Kıymetli bal severler, 2020 bal sezonuna, bal hasadına başladık. Şimdi bir kovanımızı açtık. Evet. Sizler için birkaç çerçevelerimizden göstereceğiz. İnşallah. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel. Tamamen doğal, şekersiz, glikozsuz. Hiçbir şekilde katkı maddesi bulunmamakta. 2200 rakımda çok çeşitli çiçeklerimizden elde etmeye çalışıyoruz sizler için. Şu an ortam çok soğuk, rüzgarlı. Geceleri de neredeyse 5 dereceyi görüyoruz. Şimdi bir karakovan sizler için göstereceğim inşallah. Böyle. Biraz seri çalışmamız gerekiyor, yoksa balı tüketiyor arılar. Evet, maşallah. Sizler için ekstra bir şekil yaptık. Biraz beni uğraştırdı ama sizler için değer. Bal severlere böyle güzel çeşitler çıkaracağız inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.